Tamam.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kayseri'nin bugün Çevril Mahallesi'nde iki bin yirmi dört yılında altıncı ayın on beşinde, pardon Nisan'ın on beşinde yaptığımız aşılarımız, görmüş olduğunuz gibi dört tane kalem vurduk. dört tane kalemler maşallah, subhanallah her tarafı kapatmış. Kalemlerimizin gelişi gayet çok güzel, kaliteli. Ee, burada aşağı yukarı üç yüz üç yüz elliye yakın ağaç yaptık. Neredeyse yüzde doksan sekiz başarı sağlamış durumdayız. Bir yıllık aşı kalemlerimiz arkadaşlar. Kalınlıklarını kendiniz görün. Görüyorsunuz bilek kalınlığında bunlar tam bir yıllık aşılarımız. Dediğim gibi iki bin yirmi dört yılında Nisan'ın dediğim gibi on üç on dört zannedersem o sıralarda vurduk. Bay-, Ramazan bayramından sonra gördüğünüz gibi gayet gelişimleri çok güzel. Bu sene tepe vurumlarını bazen yer yer sağa sola yatırdık. Ee, kısacağız tabii ki. Biz, e, biraz da kısmama için biraz da kalem alalım diye bunları vurduk. Bir de buraya tut abi. Buraya tut abi. İşte arkadaşlar biri de bu, gördüğünüz gibi tek kalem. Görmüş olduğunuz gibi maşallah. Arkadaşlar güneş yanığı olmasına nazaran burada yer yer güneş yanığı var. Biz buraya plastik tavan astar boyası vurduğumuzda plastik tavan astar boyası bunun, e, kalemin, e, ikinci güneşlerin yaktığı yeri canlandıracak. Canlandırdığı da kalemimiz ne yapar? Bu sefer gelişimini daha güzel, daha temiz, daha şeffaf bir şekilde liderliğe yükselmiş olur. Diyelim ki biz bunu boyamadık. Boyamadığımızda arkadaşlar ikindi güneşleri çok şiddetli ve çok sıcak değdiğinden dolayı ne yapacak? Kalemimizi görüyorsunuz. Kahverengi şeklini almış. Bu kalem ölme durumuna gelecek. Bir iki sene sonra bu kalemi tamamen yitireceğiz. Bir ağacın yıllar yıllar sonra meydana gelip de emek verdiğimizde meydana geliyor. Aşıladık. Bir yıl oldu birinci yaprağı ve sonuçta arkadaşlar sonuçlarına katlanmak istemiyorsak illaki boyayacağız. Gel abi, biri de burada. Yaklaştır abi. Gel abi. Yaklaş abi. Yaklaş abi. Görsün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı arkadaşlar dört tane kalem vuruyoruz. Bakın. Kalemlerimize bakın. Yıllık kalemler bunlar arkadaşlar. Bir yıllık kalemler bakın. Bakın bu da bir yıllık kalem bak. Hepsi de ve neredeyse kalyuslar kapatmış bunları. Kalyus kapat, kalyus kapatmış bunları ve bunları gelişimini görüyoruz. Lider bırakıyoruz ve kalemleri yer yer kısıyoruz. Kıstıktan sonra arkadaşlar tek bir lider üzerinde biz yolumuza devam edeceğiz. Bakım olursa siz de emeğinizi zayi etmezseniz biz aşıcılar da emeğimizi zayi etmiyoruz. Halkımıza ve çiftçilerimize, kişilere ne kadar biz burada örnek olursak, öğretmeye çalışırsak biz bu sitelerde, YouTube kanallarımızda bizim gere bunlarda gerekli bilgilendirme, gerekli aydınlatma biz orada videolarda sunuyoruz arkadaşlar. Biz çiftçimize ne kadar burada e, güvenilir bilgi, temiz bir bilgi verirsek, dediğim gibi arkadaşlar, güvenilir bilgi, temiz bilgi, kirli bilgi vermezsek çiftçilerimiz hepsi de bunları yapar arkadaşlar. Olmaz diye bir şey yok. Gördüğünüz gibi dört tane kalem gelişimlerini kendiniz görüyorsunuz. Bilek kalınlığında yer yer hepsi de tuttu. Göster abi yukarıya doğru. Hepsi de tuttu arkadaşlar. Elhamdülillah biz e, yaptığımız yaptığımız ve yapacağımızın tut abi. Yaptığımız ve yapacağımızın işin arkasındayız. Söylüyorum arkadaşlar, bunu özellikle bastıra bastıra söylüyorum. İç Anadolu bölgesinde, Kayseri bölgesinde eğer yeriniz yüksek, don çukuru yoksa arkadaşlar ben size Chandler'ı tavsiye ediyorum. Lara'yı tavsiye ediyorum. Howard'ı tavsiye ediyorum. Ferner'ı tavsiye ediyorum. Frangotte'yi ta- tavsiye ediyorum. Tülaray, Howard'ı, Pedro'yu tavsiye ediyorum. Bunlar tozlayıcılar arkadaşlar. Israr ediyorum, ısrar ediyorum. Yabancı çeşit arkadaşlar. Yabancı çeşit, yabancı çeşitler. Herkese Kayseri'den sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Tek işimiz, tek sevdamız kırmızı ceviz. Allah'a emanet olun. Bas kırmızıyı abi.